Sevgili dostlar, değerli izleyicilerimiz, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. E, denize sadece üç yüz elli metre mesafedeyiz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde üç tane bağımsız bölüm, üç tane tam müstakil villa e, tanıtımı için geldim. Tabii ben üçünü hepsini bir arada tanıt-, tanıtamayacağıma göre ilk villayı e, tanıtacağım değerli arkadaşlar. Her villanın kendine özel yüzme havuzu var. Kendine özel barbeküsü var. Kendine özel otoparkı var. Şu anda yan cephesi burası. Mesela e, yan cephesi, bir de tanıtacağım villanın, yani bir cephe bu, diğer cephesi de bu olmak üzere. Ben şu anda mevcut villayı tanıtacağım değerli arkadaşlar. E, tabii bu bahçe kısmı şuranın, diğerinin yan tarafı, diğeri de öbür tarafı. Tabii biz şimdi havuza bakmaya geleceğiz. Havuzu bir tanıtalım. Tabii yeni yapı olduğu için, tam anlamıyla bitmediği için eksiklerle beraber tanıtmaya geldik. Yaklaşık yirmi yirmi beş günlük işi var. Havuz alanımız bu şekilde. Merdiveni betondan verilmiş. Havuzda güneşleme alanı burası değerli arkadaşlar. Tabii bir tavizlerle dekore edilecek. Ee, dış cephesi Sinan kardeşimden ricam hemen şöyle bir gelsin. Güzel bir mimariyle yapılmış. Çok güzel bir mimariyle yapılmış. Dört cephesinde e, kamera tesisatları kurulmuş değerli arkadaşlar. E, onlar da kameralar takılacak. Tabii şurada yan cephesinde gördüğünüz üzere e, Sinan kardeşim şöyle göster. E, çim e, haliflex renginde, yani çim renginde haliflexle dekore etmiş. Flaşör lambalar konulmuş. Tabii gece görüntüsü daha harika oluyor. Havuz alanımız bu. Bahçe alanımız bu. E, hepsinin de kendine özel e, yüzme havuzları var değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bu villamızın kendine bahçesi de burada da ekstradan bahçesi var, kapısı var. üç tane villa olduğu, olduğu için buraya üç araba otoparkı da mevcut değerli arkadaşlar. üç tane arabayı buraya rahat park edebiliyorsunuz. Artezyen suyumuz vardır. Bahçeye havuzu doldurmak için ekstradan şebeke suyundan su parası ödemenize gerek yok. Buradan e, havuzunuzu da doldurabiliyorsunuz. E, bahçenizi de sulayabiliyorsunuz. Şimdi e, yavaş yavaş binayı tanıttık. Bir de barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Burada Sinan kardeşim hemen size bir göstersin. Burada bir barbekü alanımız vardır değerli arkadaşlar. Kapak verilmiş. Burada mangalınızı falan yakabilirsiniz. Ee, tabii binaya giriş kısmında hem engelli merdivenimiz var hem de normal basamaklarla gelebiliyoruz. Şurada da basamaklarımız var. Binanın e, girişine geldiğimizde çok güzel dekoratif taşlarla dekore edilmiş, cam tuğlalarla örülmüş ışık aydınlatması için. E, çelik kapının her bir yanına iki tane aplik lamba verilmiş. Çelik kapıdan içeri giriyoruz e, değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde kapımızı kapattığımızda hemen sol tarafında bir Hilton dolabımız, bir de W C alanımız var.
Vasıtas penceremiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Şimdi orayı gördükten sonra salon kısmına iniyoruz değerli arkadaşlar. Salon kısmına bir metreye yirmi santim granit malzeme döşenilmiş. Yani laminat parkeye benziyor ama laminat parke değil değerli arkadaşlar. Burada da elektrikli bir şömine yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Bilmiyorum açabilirsem. E, tabii açabilirsem açabiliyorum ama açamadım. Burada yani süs olarak böyle elektrik tarzında şey yapılacak. Gene etrafını dekoratif taşlarla dekore edilmiş. Tavanlara baktığımızda spot lambalar verilmiş, alçı dekorasyon da yapılmış. Tabi mutfak kısmına girmek lazım biraz da. Mutfak kısmına baktığımızda çimstone malzeme kullanmış mutfak bankosuna. Buzdolabı alanı, fırın, set üstü ocak, dablumbaz yerimiz mevcut. Zaten aspiratör takılmış buraya. Ee, tabi bulaşık makinesi de burada. Çok amaçlı, çok kullanışlı çekmeceler yapılmış değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir e, villanın içerisindeyiz. Tabi e, e, panjur sistemleri, sineklik sistemleri hepsi mevcut. Biz evin içerisine girirken karanlık oluyor diye panjurları açtık. Denize üç yüz elli metre mesafedeyiz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada çok güzel bir mimari yapılmış değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkarken betondan merdiven yapmamış. Merdivenlerimiz ahşaptan yapılmış. Üst katı da granitten yapmış değerli arkadaşlar. Tabi ahşaplar çizilmesin, e, eksik işler var diye e, şeyle, bandajla kapatmışlar. Tabi ahşap görünümlü, e, korkuluklar da gayet güzel antesrit renginde yapılmış değerli arkadaşlar. Birinci kata çıktığımızda e, ufak bir holumuz var. E, tabi burada genel banyo yok. İki, kat, e, iki odamız var. Her iki odamızda da ebeveyn banyo var. Merdiven aydınlatması için de buraya gayet güzel bir pencere yerleştirilmiş. Panjur sistemleri ve sinek, sineklik sistemleri mevcut. Koridordan devam ediyoruz. Yukarı, e, ilk odaya girelim bakalım. Değerli arkadaşlar, ilk odamız gene bir metre yirmi santim granit malzeme kullanılmış. Yatak başları bu şekilde döşenilmiş. Tabii çok güzel e, yani tavan aksesuarı yapılmış. Kapı renkleri de gayet güzel. E, hemen burada ebeveyn banyo demiştim. Yatak odasının içerisinde de ebeveyn banyomuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Hemen <clears throat> duşakabin alanımız burası değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim gösteriyor. Vitrifiye malzemesi de gayet güzel. Şık bir şekilde tasarlanmış. Klozet, Hilton dolabı ve aynası mevcuttur değerli arkadaşlar. Tabi burada kalorifer tesisatları falan hepsi döşenmiştir. Eksik bir şey yoktur. Burada da ışık açısından bir Fransız balkon diyelim değerli arkadaşlar. Güzel bir Fransız balkonda yerleştirilmiş. Hemen birinci odamızı tanıttıktan sonra koridordan devam ediyoruz. İkinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamıza geçmeden önce merdiven altında bir kiler alanı yaratmış.
Hemen Sinan kardeşim bu tarafa gelirse burada da işte te-, sıcak suyunuz, çamaşır makineniz ne varsa burada değerlendirmiş. Yani bir depo olarak e, çamaşır makinesini koyabiliyorsunuz. Ondan sonra termosfonunuzu kurabiliyorsunuz. Güzel gizli bir alan, gayet güzel bir şekilde tasarım yapmış. İkinci odanın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. İkinci odamız da bu şekilde. O da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Tavanları gördüğünüz üzere tavan yüksekliği gayet güzel, gayet geniş. İşçilikte hiçbir problem yok. Çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Hemen Sinan kardeşim banyoyu da size göstersin. Diğer e, e, gösterdiğim ebeveyn banyoyla aynı şekilde dizayn edilmiş. Çift atışımlı vasıtas penceresi, Hilton dolabı, duşakabini, klozeti gayet güzel, gayet modern seramikler kullanılmış değerli arkadaşlar. Şimdi e, müştemilat kısmına çıkıyoruz. Yani üçüncü oda ve terasımıza çıkmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Tabi birinci kata çıkarken ahşap merdiven kullanılmıştı. Şu anda e, müştemilat kısmına da çıkarken hem alın kısmı hem üst kısmına da granit malzeme kullanılmış. Yani granit seramik kullanılmış. E, çok güzel de e, küpeşteler yerleştirilmiş. Tabi gene ahşap görünümlü malzeme kullanılmış e, tutamaklar için. Düz merdiven, döner yok. Buradan çıktığımızda bir sağanlık oluşuyor. Sağanlıktan sonra tekrar üst kata çık, e, çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi eksikleri var. Eksikler tam bitmemiş. Burada ufak bir hol var. Holdan sonra direkt odaya geçiyoruz. Mesela kapısı gelmiş, e, odanın kapısı şu anda takılmak üzere. Dediğim gibi yirmi yirmi beş günlük işimiz var değerli arkadaşlar. Hemen odanın içerisine girer girmez e, ebeveyn banyo gene. E, Sinan kardeşimden ricam göstersin size duşakabini, Hilton dolabı, klozeti hepsi mevcut değerli arkadaşlar. E, diğer odamıza geldiğimizde gayet güzel, geniş, ferah bir oda. Tabi çatı arasını değerlendirmiş. Burada bir gömme bir alan yaratmış. Burada da istediğiniz malzemeyi falan yet-, sığdırabilirsiniz. Tabii kilerimiz de mevcut burada. Burada da ekstra malzemeniz varsa yerleştirebiliyorsunuz. Tabii buranın en güzel yeri de değerli arkadaşlar teras kısmı. E, teras kısmına çıkıyoruz. <clears throat> Teras kısmının iç e, duvarlarını komple dijital seramiklerle kaplamış. Gayet güzel, gayet hoş olmuş değerli arkadaşlar. Aydın Didim e, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize üç yüz elli metre mesafedeyiz. E, yedi yüz metrekare arsa içerisinde üç tane bağımsız bölüm, tam müstakil. Her birinin özel yüzme havuzu ve özel otoparkı mevcuttur değerli arkadaşlar. Tabii ben şu anda hali hazırda biraz daha toparlanmış bir şekilde ilk villayı tanıttım. Bundan sonra da bu villaların takipçisi olacağım. Siz değerli dostlarımıza, izleyicilerimize sürekli sunum içerisinde olacağım. Değerli arkadaşlar, karşı tarafta gördüğünüz yedi yıldızlı Aquasis Oteli.
Plajdır. Denize üç yüz elli metre mesafedeyiz. Terasta da deniz manzaramız gayet güzel, gayet e, net bir şekilde gözüküyor. Tabii e, Miraç Emlak olarak biz her bütçeye e, göre e, evler tanıtmaya devam edeceğiz. Ee, örnek dün e, bir milyon beş yüze, bir milyon altı yüze gün içerisinde de gene o rakamlara paylaştık. Bugün bu tanıttığımız villalar arsa, lokasyon, konumdan dolayı fiyatları tabii biraz daha değişkendir. Bu güzel villamızın fiyatı değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz, bu güzel villamızın fiyatı üç milyon beş yüz bin T L. Liste fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L. Aydın Didim Efeler Mahallesi. Özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız üç artı bir açık mutfak villadan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz adeta Didim'i sizin evinize taşımaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.